Video çekecektik. Yani bir an başladık abi. Ya bu kim am- Evet arkadaşlar, bugün hileci arkadaşımla Bedwars oynuyoruz. Abi çok kendisi çok hile kullanmayı bilen bir türden bir insan.
Yok ya.
Az önceki o video girişinden sonra bu video girişi çok garip geliyor değil mi? Yani ben de öyle düşünüyorum. Ya bunlar niye hep bizim başımıza geliyor? Life'dan ban yediğimiz için biz de şeye geçelim dedik. Adını siz söyleyin. Hilecilikte bir numara kral. O abi yalnız şeyler gelmiş. İşte. Bu adam hileci, bu adamın öldürmesi lazım. Helal. Onu oradan vurabilir misin? Oha.
Hile, hile kesin hile. Amına hile, amına.
Mehmet abimize gurur duyuyorum. Ha bak. Evet vurdum. Abi. Abi kırmalıydım ama ya. Ha, kırdın mı? Yok kırmamış. Lütfen be. Ne? Mehmet abi alırsın. Abi. Abi arkamdan adam geliyor. Ya bak. Yetenek bu arada. Hile değil bunlar yani. Nereye gitti oğlum? Abi hayır. Oh my god. Ne zaten bizim amacımız şey değil. Abi. Abi enteresan. Ya, ya abi. Tek şans ortaya gitmek. Kılıç yok. Yani kılıç yoksa da ne yapacaksın? Yani bunu düşünmen lazımdır. Kesin yenildik bu arada. Vurdum abi.
Ah lan. Sen de okumu vursa ölüyordu. Ama ölmedi işte. Ama öldürüyordum aslında. O da. Ne bakıyorsun? Bizde hiçbir şey yok mu ya? Ha. Tamam. Sen ne yapıyorsun? O ne abi? Yeni bir şey mi?
Fortnite ile babacı.
Çok fenasal şeyler oluyor.
Babacı.
Of of, hileci. Hileci biz taşıyor ya. <laughs> Abi kazandık.